Oto Anahtar İzmir'den herkese merhabalar. Aracımız Opel Astra K. Bu araçlarda bildiğiniz üzere direksiyon kolon kilit problemi mevcuttur. Kontağa bastığınız zaman bazen şu ekranda servis direksiyon kolonu kilidi diye uyarı verir. Biz bu araçların sorununu çözdük. Kalıcı olarak çözdük. Yerine taktığımız yeni parça sayesinde aracımızı direkt çalıştırıyoruz ve bu dertten kurtarıyoruz. Parça şu şekilde, elimden geldiği kadar göstermeye çalışayım müziği kapatıp. Özellikle şu kısma yaklaştırıyorum. Tekrardan basıyorum. Artık kolon kilit problemi gitti. Eğer sizin de böyle bir Astra K probleminiz varsa İzmir ve yakın illerde olmak üzere bu aracın sorununu çözüyoruz. Tekrardan parçayı göstermeye çalışayım size. Kontağı açtığımda ince ses, bilmiyorum videoda tam geliyor mu? Kontağı kapatıyorum. Tekrardan ses kilitledi. Tekrardan start'a basılı tutuyorum. Açtı. Bilerek aracı çalıştırmıyorum ki sesi rahat duyun diye. Yoksa fren artı start ile ses geldi, açtı ve aracımız çalıştı. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz kırk beş elli yedi yirmi beş numaralı telefondan Astra K'nın kolon kilit problemi için